Çocuklar bakın baloncuk yapacağız şimdi. Ben baloncuk atacağım, siz de yakalayacaksınız. Acaba baloncukları yakalayabilecekler mi?
Anne ben bekliyorum.
Hayır hayır, dur dur, sırana geç. Geç yerine bakayım. Geç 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 geç.
İlk ben. Büyükten küçüğe.
Hayır.
Büyükten küçüğe.
Tamam geçin. Kim yakalarsa. Kim yakalarsa geçin.
Büyükten küçüğe.
Yakalayın. Kim yakaladı? Tomris ile yakalıyor mu?
Yakalayamadım.
Deniz Rüzgar yakaladı mı Öykü?
Şurada vardı, yakaladım. Yakaladım ben.
Bakalım kim yakalayacak? Kim yakalayacak bakalım? Kim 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 kim? Yakalayın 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 yakalayın. Yakalayamayanlar var mı? Sıraya geçin. Yakalayamayanlar hapis. Deniz gel sen hapissin. Gir çabuk içeri hapisin.
Hayır.
Hapistesin sen.
Hayır, yakaladım ben.
Öykü çabuk hapise.
Ben yakaladım.
Neden?
Ben görmedim.
Havla yeniden yap gör.
Tamam hadi bu. Yap bakalım, yap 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 Öykü.
Havdan dolayı olmuyor.
Oo, Tomris Lila'nınkine bakın, kocaman oldu çocuklar. Patlatma abisi. Tamam bağırmak yok. Hadi bir daha yap. Hadi bir daha yap, bağırmak yok. Oo bak kocaman oldu yine seninki.
Anne birazcık üstüne ekleyelim. Çok az geliyor.
Tamam seninkinden de al, al, al azıcık. Dur azıcık alsın Tomris Lila abla. Tamam bak oldu. Hadi bir daha. Bir daha yap. Oo, Tomris Lila'nınkine bakın bir sürü oldu.
Benimki daha büyük oldu.
Evet kocaman yaptın sen de. Annem. Bakayım. Aa, evet gördüm.
Baloncuk salyangoz. Baloncuk sallanıyor.
Evet salyangoza benziyor aynı. Öykününkine bakın kocaman oldu çocuklar. Çok güzel oldu. Ay Tomris Lila ne yapıyorsun?
Bak anne.
Ay bana yapma bana yapma. Baloncuklar hep geldi bakın bu taraflara.
Anne bak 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 bak. Anne bak arkadaşlar video sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın da unutmayın.
Arkadaşlar.
Ya duydunuz mu çocuklar Deniz abinizi, Deniz arkadaşınızı?
Bildirimleri de açarsanız yeni attığımız videoları hemen izleyebilirsiniz.
Teşekkürler çocuklar, teşekkürler.
Şunları yap.
Ne oldu? Tomris ile isyan ediyor. Abisi, ablası onun baloncuğundan alıyor diye kızıyor Tomris ile. Tomris ile niye kızdı?
Anne ben hiç yapmadım. Yapabilir miyim?
Hadi Öykü birazcık da kardeşinle paylaş.
Ya ben o balık istiyorum.
Hadi. Tamam bir tane yapsın bekle. Tomris ile sırayla ama. Bitirmez, bitirmez. Niye bitirsin ya?
Anne ben baloncuk yapacağım, üstüne kum fırlatacağım.
Yok canım gözünüze gelir öyle. Bakayım. Yap yap. Ama tamam o da yapsın. Ama kavga yok, ama kavga yok.
Yaptığın şeye bak.
Çocuklar şimdi bizim çocuklar çok kavga ettiler. Dışarıdaki baloncuk yüzünden. Şimdi ben onlara hüptirik vereceğim ve arayı düzelteceğiz, tamam mı? Hadi hep birlikte gidiyoruz. Onlara hüptirik show yapacağız.
Çocuklar, size bir sürprizim var. Gördünüz mü? Bakın bakın nasıl geliyorlar. Bak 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 civcivlerim benim. Nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar ya. Gelin bakalım çocuklar. Şimdi siz bu baloncuklar yüzünden çok kavga yaptınız. Hatta Tomris ile şu an hala baloncuklarla oynuyor arkadaşlar. Ama olmaz böyle değil mi çocuklar? Yani sırayla bak bak hala baloncuk yapıyor. Olmaz. Şimdi ne yapacağız? Aa, Öykü'ye bakın. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel bir oyun buldu. Ama o oyun için şu an uygun değiliz. Başka bir gün oynayacağız. Bugün Hüptiri'yi almak için bir yarış yapacağız arkadaşlar. Ama biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bakayım, evet çıkmış Tomris İlacım. Sizce biz bu yarışı yapmak için arkadaşlar ne oyunu kuralım? Slime mı? Yoksa balon patlatmaca mı? Yoksa başka bir şey challenge mı? Yorumlara yazın. Yorumlara yazarsanız eğer hangisini istiyorsanız biz onu çekeceğiz. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tomris ile ne yapıyorsun popurda? Kafasını soktun, gözleri yanacak anneciğim.
Yıka.
Gözleri yanacak. Ne yaptın? Çok köpük köpük yaptın onu. Tomris Lila, çok mu köpük yaptın sen onu? Yıka yıka, her yeri tertemiz olsun. Hadi yıka.
Anne ama kıkıldı.
Köpük köpük oluyor baksanıza arkadaşlar. Nasıl köpük köpük oldu ya.
Şirinler.
Tomris ile şirinleri de mi atacaksın? Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Allah.
Nasıl köpük köpük oldu? Bizim pofurdağımız var bakın şöyle çok tatlı. Ağzı yüzü burnu.
Yatak.
Tomris ile onları da mı? Hepsini mi?
Bir tanesi.
İnanamıyorum sana. Oo, şirinler de oldu, gördünüz mü? Her yer köpük köpük oluyor ya. Köpük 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 yaptık. Tomris ile bak. Üfle. Bir daha üfle. Olmadı, bir daha. Hoppacık. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne yıka şimdi.
Bizim banyomuz köpükle doldu ya.
Yıka şimdi.
Köpük köpük köpük.
Olsu da var ya. Olsu da var ya.
Evet, çok güzel oldu. Açalım mı suyu?
Hadi.
Ama köpüklerimiz gider. Hadi bu da atlasın. Bu da atlasın. Geliyor mu? Evet, şirinler de geliyor.
Ama gözünde değil.
1, 2, 3.
Bir.
Hop. Bir daha bu da. Şimdi bu da geliyor. Bilgi Şirin de geliyor. Ben de atlayacağım köpüğe. Köpük istiyorum. Hoppacık. Ah, o da atladı. Hepsi atladı. Pofurdak ne oldu ya? Pofurdak çok güzel oldu. Köpük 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 köpük.
Ya bırakın beni.
Yanaklarına bak. Bak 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 bak. Çok güzel oldu anneciğim. Sıkalım onu şimdi. Oo, her yeri köpücük oldu. Çok temiz oldu anneciğim.
Yıka yıka bunu yıka.
İnanmıyorum sana Tomris Lila. Şirinler nerede? Onlar da burada. Yüzleri bile görünmüyor ya. Ne kadar çok köpük yapmışsın.
Anne yıka bunları.
İnanmıyorum sana Tomris Lila. Her yerin köpük oldu senin de. Köpük.
TOMRİS Lila ne yaptın ya? Köpükten bir dev mi yaptın? Çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi köpükten kocaman bir dev yapacağım. Gördünüz mü çocuklar? Kocaman bir köpükten top yaptım ya. Çok güzel oldu bunlar ya. Şirinlerimiz nerede? Pofurdağımız nerede? Pofurdak pofurdak, bakın arkadaşlar pofurdağımız. Yıkanmaktan ağzı burnu kaydı bunun ya. Neyse yıkarız durularız, bir şey olmaz. Bakın şirinler de köpük köpük oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Şirin baba da köpük köpük oldu ya. Her yer. Diğeri nerede? Diğer şirin nerede? İnanmıyorum. Nerede? Nerede? Ah, işte buldum seni de. Gördünüz mü? Bu da geldi. Bu da geldi. Bu da. Şimdi onlara bir bakalım. Hop. Pofurdak sen köpüğün tadını mı çıkarıyorsun ya? Köpüğün tadını mı çıkarıyorsun sen ya? Çok güzel oldun ya. Çok güzel oldun. Şimdi yüzüne de köpük geliyor geliyor geliyor. Gözüne gözüne her yerine koy. Köpükler geliyor. Köpük yağmuru. Her yer köpük oldu arkadaşlar. Her yer köpük oldu. TOMRİS Lila. Neler yaptın böyle ya? Her yeri köpük yaptın ya. Köpük köpük yaptın. Çok güzel oldu. Sen yaptın. Ben azıcık yaptım. Sen hepsini baksana boşalttın ya. Bak şimdi bak şimdi bak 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 geliyor geliyor geliyor. O çok güzel görünüyor arkadaşlar. Köpük köpük gördünüz mü çocuklar? Köpükler. TOMRİS Lila köpük yağmuru yaptı burayı ya. Şimdi ne yapalım? Birazcık yıkayalım mı?
Yıkayalım.
Azıcık suyu açalım. Tamam, köpüğümüzü ilk önce Şirin Baba'yı bir durulayalım. Oh, duruladık bakın. Onu temiz yaptık. Şimdi bunu durulayalım. Heh, onu da getirip buraya koyalım. Şimdi Bilgin Şirin'i yıkayalım. Oh, onu da yıkadık, mis gibi oldu. Bakın arkadaşlar tertemiz oldular. Gördünüz mü? Şimdi bunu kapağını açacağım. Şimdi pofurdağı yıkıyoruz arkadaşlar. Bakın köpüklerimize bakın bakın bakın. Şimdi suyun altına tutacağım onları. Hop. Eridiler. Gördünüz mü? Çok güzeller. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız evdeki bütün oyuncakları banyoya koyup dev bir banyo boyutu kadar köpük yapacağız. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.